Hocam sabah altıda kalkıyordum geometriye. En az altı saat hep geometri çalışıyordum. Babam dedi oğlum kaç bindesin? <laughs> Dedim altmış dört bindeyim. Dedi tamam oğlum iyi işte bir sene dişini sık tıpa gidersin. Dedim baba eşit ağırlıktayım. üç saniye babam hiç konuşmadı. Son bir iki dakika kala bütün tercihlerimi sildim hocam. Dedim tamam çalışacağım. Disiplini olan bir yere gitmeliyim. Bir de akşam etütleri olan bir yere gitmeliyim. O yüzden bir kurumdan destek aldım. İlla karşımıza zorluklar çıkacak ama biz uçamıyorsak koşacağız. Koşamıyorsak yürüyeceğiz. Yürüyemiyorsak sürüneceğiz. Ama bir amaç doğrultusunda ilerlemeye her zaman devam edeceğiz.
Herkese selamlar, herkese merhabalar. Özellikle mezun tayfamın böyle dikkat kesileceği bir hikayeyle karşınızdayız. Uğur Can Hazar. Yıllardır bu anı bekleyen biri desem yanlış bir şey söylemiş olur muyum?
Doğru bir şey hocam.
Sen kendini tanısan, sen kimsin?
Merhabalar, ben Uğur Can Hazar. Adıyaman Bilge Anadolu Lisesi iki bin on dokuz mezunuyum. Bu sene Y K S yerleştirmede eşit ağırlık Türkiye dokuz yüz yetmiş üçüncüsüyüm ve Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemlerinde okuyorum.
Süper. Bir önceki yıl kaçtı sıralaman, bir önceki yıl kaçtı? Çünkü üçüncü girişin oldu bu.
İlk girdiğim iki bin on dokuz senesinde sıralamam altmış dört bindi. iki bin yirmi senesinde yirmi dört bin, iki bin yirmi bir senesinde dokuz yüz yetmiş üç.
Böyle kademe kademe geldim. Soruyu o zaman ben şöyle soracağım. Önceki yıl sende ne yoktu? Sonra ne geldi de bu sıralama bu kadar iyi oldu? Ya da şunu da sorayım hatta. Üçüncü yıla kalmadan ikinci yılda bu iş bitebilir miydi? Ben böyle biraz topu sana atayım ki hocam evet ya şunlar benim hatalarımdı bence.
Evet.
Daha iyi olabilirdim. Ama şunları da sonradan aklım başıma geldi. Şunları yaptım dediğin ne varsa hadi gel bir konuşalım.
Hocam bitebilirdi. O benim kendi hatam. Yani mesela o zaman da eksiklerimi biliyordum.
Hmm.
Ama şu var, insan yapabildiği konuya daha iyisi olma çabası var. Mesela limit türev integral kanadım iyiydi. Geometrim kötüydü. Geometriye yoğunlaşmıyordum. Bunun acısı nerede çıktı? Son dört ay kala limit türev integral iki bin yirmi senesinde kalktı.
Kaldırıldı gitti.
yirmi sekiz otuz netlerindeki matematik birden on sekiz yirmi beş arasına geldi.
<laughs>
O zaman da geometriye bu sefer dedik ya. Geometri çalışmak zorundaydım. Hocam sabah altıda kalkıyordum geometriye. En az altı saat hep geometri çalışıyordum.
altı saat.
Yani hep geometri çalıştım bu sefer. Ama bu sefer de neden olmadı diyeceksiniz.
Hı hı.
Bu sefer sözellere gereken önemi vermemiştim.
Yani birinci yıl zaten daha rahat bir sen var. İkinci yıl bir tarafı verdin ama öteki tarafı ihmal ettin.
Zaten sayısalcıydım. O yüzden altmış dört bindeydim.
Hmm.
Son iki ay eşit ağırlıkçı olmaya karar verdim.
İlk girişinde öyle miydi durum?
Evet evet ben okulda iyi bir sayısalcıydım.
Hmm.
Son iki ay kala dedim neden sayısaldasın? Mesela ablam tıp okuyor.
Hakikaten neden? Merak ediyorum ben de şu an.
Heh, işte, işte ben de son iki ay kala kendime onu sordum. Dedim acaba neden sayısaldayım?
Ne cevap çıktı?
Dedim ben tıp okumak istemiyorum. Mühendislik de istemiyorum. Bir düşündüm, bir amaç belirledim. Hmm. Bir amacım olsun ki o rüzgarlar beni hedefime yönlendirsin hocam arkamdaki.
Tamam.
Biraz girişimci bir insandım. Bir grup olduğumu liderlik yapmayı çok seviyordum.
Mesela?
Mesela hocam okulda bir proje oluyor. Bir grup vardır, sessiz bir gruptur. Bir de bir kişi vardır, o şeyi üstlenmek ister.
Hmm.
Evet, biraz hareketli bir insanım şahsen.
Hareketlendirir orayı değil mi?
Bir de hocam kendim de biraz esnaflık da yapmıştım okul dönemimde.
Hmm.
O yüzden ticarete de alakam vardı. O yüzden son iki ay kala dedim ben işletme okumak istiyorum. Nerede okumak istiyorum? Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Ona karar verdim. Bu sefer ona çalıştım. Son iki ay kala girdim. Sınav sonucum açıklandı. Bir tane bile A Y T fen işaretlememişim. Babam dedi oğlum kaç bindesin? <laughs> Dedim altmış dört bindeyim. Dedi tamam oğlum iyi işte bir sene dişini sık tıpa gidersin. Dedim baba eşit ağırlıktayım.
üç saniye babam hiç konuşmadı. Hiç konuşamadık. Bir de özel ders tuttuk. iki yıldır dershanede sayısaldasın. Bu da beni üzdü.
Evet tabii.
Dedi sayısaldan devam edeceğim. Dedim baba benim hedefim o. Dedim ne yapıyorsan yap. Ben de yazdım. Sinirlenmişim hocam. dokuz Eylül felsefe mesela. Öyle beş on tane bölüm yazmışım.
Yazdın bir de.
He yazayım gideyim. Son bir saat kala babam odama girdi. Dedi oğlum ne yaparsan yap biz senin arkandayız. He, bunu söyle.
Aa, çok güzel. Anneyle mi konuştu acaba? Çok merak ediyorum.
Annem konuşmuştur büyük ihtimal.
Kesin. Çünkü yoksa baba öyle yumuşarak gelmez oradan. <laughs> Daha sert bile gelebilir yani.
Yenge.
Ne demin ne konuşmuştuk az önce? Daha da fazlası. Çık falan.
Hocam işte hani tercih süresi oluyor ya bir hafta. İlk gün ben konuşmuştuk. Babam son gün zaten söyledi. Sandı ki ben sayısala devam edeceğim. Ben de inada bindim. Babam da inada bindi.
Hmm.
Babam son bir saat kala içeri girdi. Söyledi bunu. Dedim tamam ben düşüneceğim. Son bir iki dakika kala bütün tercihlerimi sildim hocam. Dedim tamam çalışacağım. Bu sefer de işte geldiğimiz nokta neden olmadı? Geometri çalışmadığım için geometriye çalıştım. Ama bu sefer sözelleri bıraktım.
Sözleri bıraktım.
Hı hı.
Komple bıraktım yoksa azalttın mı?
Yok hocam geometri eksiğim vardı. dört ayda hep geometri çalıştım.
Yani altı saati verince hakikaten günlük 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 günlük.
Evet geometri yoruyordu beni. Matematik T Y T'yi de götürünce aynı anda sözellere gereken önemi vermedim.
Evet.
Edebiyat hariç edebiyata verdim.
Oraya verdin ama diğerleri ka- kaçtı bir kere artık orada.
Hı hı. Hatta tarih dört doğru altı yanlıştı. Coğrafya üç doğru üç yanlıştı. iki bin yirmi senesinde.
Hmm.
Kolay bir sınavdı bir de.
Hepsi de unutuldu gitti. Evet evet o sene öyle çok zor değildi.
Evet. Hı hı.
Peki sonra dedin ki tamam geometriye bu kadar yükleniyorsun. Mesela ilk ben şeyi çok merak ettim.
Hı hı.
Hatta bize bu arada Uğurcan öncelikle şunu söyleyeyim hatta Adıyaman'dan geldim. Çok uzun bir yolculukla yaşadın.
Hı hı.
Şu an belki onun yorgunluğu bile vardır üzerinde eminim.
Evet.
İkincisi bize ilk günden beri hep yazıyor böyle ki uz- uzunca bir mücadele öyküsü vardı. Hatta şu an bizde duruyor ve sonunda şöyle bir cümle var. Özellikle hani annenin son şeylerde sen anne herhalde bu sene de gelmeyecek gibi bir hissiyata kapıldın herhalde.
Heh, anneme dedim. Evet.
Orada yine bir desteği var sana.
Evet anneme şey dedim. Dedim anne dedim bu senede dört beş bin gibi görünüyor iki bin on sekiz iki bin on dokuzda. Dedim ben size ilk binin gururunu yaşatmak istiyorum. Dedi yok. Dedi anam sen bir sene üç senedir çalışıyorsun görüyor.
Yeter baba.
He, sen git biz senden razıyız sen sanki ilk bindesin.
<laughs>
İki gün sonra açıklandı ilk bin. Zaten o sevinci size attım. Yani herkes ailesine o sevinci yaşatmalı diye düşünüyorum. Ona hak eden bir insan.
İnşallah. Peki şimdi mezunluk diyorsun. Peki bu kolay bir şey değil ama şimdi bu anlattıkların tamam. Günde altı saat geometri çalıştın. Dilde çok kolay bunu söylemek. Odanın içindesin üçüncü yıl.
Evet evet.
Yani perde seni senden daha iyi tanır artık. Oradaki halı var ya yani senin her şeyini daha iyi biliyordur. Nasıl ona tahammül gösterebildin o üçüncü yılda bu duruma?
Hocam geometri çalıştığım sene ikinci mezun, ilk mezun senemde, ikinci senemde. Üçüncü senede o bıkkınlıktan dolayı hep altı saat dediniz ya o perde merde.
Evet.
Zaten o bıkkınlık geldiği için dedim ben bir disiplini olan bir yere gitmeliyim. Bir de akşam etütleri olan bir yere gitmeliyim. O yüzden bir kurumdan destek aldım. Dershaneye yazıldım.
Hmm. Kaçtı neden artık orada?
Evet hocam evden sıkıldım.
Kütüphaneye falan böyle saatlerce gidip.
Dershaneye yazıldım hocam.
Tamam.
Disiplin benim için çok önemliydi. Çünkü biraz rahat bir adamdım. Yani bir gün on saat çalışınca diyorum tamam iki gün beş saat çalışmışım diyen biriydim. Yani öbürsü günün boş geçtiği olmasın diye.
O zaman orada birisi ne hep koordine mi etti yani? Hayır yani bunu yapmadan gelme diyen birisi.
Evet evet evet. Kendi akrabamızdı zaten. O da destek oldu zaten.
Bu çok güzel. Bu destek demek ki bazı arkadaşlarımıza gerekiyor işte. Bunu direkt kabul edecek.
Hı hı. Evet kabul ediyorum.
Ya niye evde bu iş olmuyor? Belki de bu sebepten yani değil mi?
Hı hı.
Potansiyel var ama birinin de onu bir dürtmesi lazım.
Hı hı.
Bir dur demesi lazım.
Rehavete getirmemesi lazım. Mesela ben A Y T'de yetmiş net yapıyordum. Ben iki üç ay öncesinde hocama demiştim ki ben yetmiş yapınca bana neden yetmiş beş yapmıyorsun diye. Yani Beni eksik gösterin bana her zaman.
Hmm, güzel.
Kendi rehavete gireceğimi bildiğim için bunu hocalarıma paylaşmıştım. Bana bu rehavete sokmayın.
Güzel.
O, hocalarıma da onları söyledim.
Peki netler nasıl yükseldi dönemlerde hatırlıyor musun?
O iki ayda mesela Aralık gibiydi o, yanlış değilsem. Ocak'ta yine hepsi aynı yerdeydi. Ben orada bir fark attım. Bir de son iki ay fark attım hocam.
Orada birincisi dedin ki o odanın içinde iki kişiydiniz. Birinci çok destek oldunuz herhalde.
Hı hı, evet, evet, evet.
Değil mi? O arkadaşın kaç yaptı?
Hocam o arkadaşım da yüz seksen sekiz binden sekiz bine çekti. Şu an mezuna bıraktı.
Çok. Niye?
O da benim, o da işte ilk bin istiyor.
<laughs> O da mı idealist? Arkadaş ne gıcıksınız <laughs> falan diye şimdi. sekiz binden şu an mezun oldu.
Evet.
Başarılar diliyoruz tabii ki. Hakikaten idealist arkadaşlar.
Aziz.
Azizmiş <laughs> ismi de, onu da öğrendik. Peki. Yani şunun çok etkisi var. Şimdi aile desteği mükemmel. Ben şu an onu görüyorum. Bir. İki. Çok böyle bilinçli bir arkadaş olayı hakikaten bunu sağlamışsın. Yine bak aynı yere gidiyor arkadaşlar olay. Üç. Mekan. Gerektiği zaman değişecek o mekan. Dördüncüsü neydi? En gıcık olan yerlere çalışacağız. Geometri kaçışı yoksa çalışılacak.
Tarih.
Tarih son sene belki biraz daha ortaya çıktı. Beşincisi geriye ne kalıyor? Muazzam bir özveri işte. Al sana özveri de son noktada. Peki tüm bunları düşününce o zaman dedin ya son iki ay. Ben orayı merak ettim. Orayı da bize bir anlatır mısın?
Hocam son iki ay şöyle, ben kendim o son iki ayın ilk bir ayı full branş denemesi çözüyordum. Edebiyat branş denemesi beş tane çözüyordum. Tarih beş tane, coğrafya beş tane. Bir T Y T, bir A Y T'yi ben son bir ay yaptım. Orada eksiklerimi hızlı görüyordum. Soru defterime tak yapıştırıyordum. Mesela yirmi dört soru edebiyat ya. Benim bilmediğim dört soru varsa ben o dört soruyu tek tekrar ediyordum.
Hı hı.
Direkt koparıyorum, yapıştırıyorum defterime.
Hmm.
O defterimi hazırlamıştım. Zaten geç hazırlamaya başladım. Son iki üç ay deneme defteri hazırladım ben soru defterinden ziyade.
Hmm. Daha erken yapsa daha da faydalı olur diyorsun yani, değil mi?
Tabii ki olurdu. Neden olmasın? Hatta geometride erken başlamıştım hatta çünkü geometrim sıkıntılıydı.
Süper.
Onda erken başlamıştım. Hepsini yaptıktan sonra akşam da o defterimi bir kere hop okuyordum. Tamam.
Süper.
Sonra ter yatıyordum böyle güzelce.
Oraya konu eksiğin kalmadı ama değil mi? Sadece son tekrarların kaldı.
Son iki ay zaman evet hocam evet.
Hı hı. Mesela ben hep şöyle diyorum, katılır mısın bilmiyorum. Artık Mart itibariyle konu eksiklerinin çok büyük kısmı biterse muazzam bir şekilde ilerler değil mi artık?
yetmiş beş oran evet. Evet. Evet evet mükemmel ilerliyor çünkü denemeyi çözünce mesela sen Kurtuluş Savaşı'nda sadece bir şey bilmiyorsun ya. Tek o bir şeyi öğreniyorsun mesela.
Bitti. Al çık.
Tekrar yaparken onu al çık direkt. O yüzden diyorum ama son bir ay bir T Y T bir A Y T şey gibi yapıyordum hocam. Sabah T Y T yapıyorsam öbürsü gün sabah A Y T yapıyordum. O da sınav şeyine girmek için, moduna girmek için de şahsen.
Hmm. Peki bizi nerede buldun? Nerede yollar kesti seninle?
iki bin on dokuzda on ikinci sınıfta gelmiştiniz Adıyaman'a.
Evet. Bir seminerde.
Orada bizim müdürümüz, hatta ben dedim ya sayısalda iyi bir öğrenciydim. Benle üç arkadaşımı size tanıştırmıştı. Hatta fotoğraf da atmıştım size.
Evet evet duruyor. Onu montaja belki koyarız yine fotoğraf şurada.
Evet. Bir- Ben de yaşlanmışım.
Yaşlanmışız tabii de. <laughs> Hayır canım estağfurullah. Ben kendi için diyelim.
Öyle işte orada yolumuz kesişti.
Hı hı.
Kesişti.
<laughs> Videolar sonra peki?
Bir T M C olarak.
Edebiyatı çözmüşsün.
<laughs> Edebiyatı iki defa çözdüm.
İki defa.
Ama iki bin yirmi birde ve iki bin yirmide.
Süper. Ama tam var ya efsane bir denemesi.
O, o poster iyi hocam.
Ya.
Annem diyor bu ne? Geliyor harita gibi. <laughs> Yani bir şey yani o da anlamıyor.
<laughs>
Küçük yazılmış.
Ya arkadaşım çok küçük zaten.
Evet.
Peki videolar tarafında?
Videolar tarafında da Türkçe'de faydalandım sizden. Bir de o deneme yapıyordunuz ya Türkiye geneli.
Hmm.
Onlar çok güzeldi. Ben bir de onlara bilerek dershaneme gidiyordum.
Değil mi?
Mesela dershane pazartesi kendi denemesini yaparken ben o gün sizin denemenizi yapıyordum ki sınav şeyi olsun.
Hmm, araya.
Onu, onu çözmüyordum mesela dershaneninkini çözmüyordum.
Daha farklı.
Sizinkini çözüyordum ki tam sınav şeyi gibi olsun.
Süper. Ben onu bazen öneriyorum hatta. Diyorum ki elinizdeki yayınları bazen böyle götürün. Kurumda bazen olabilir. Çok sevilmeyen bir yayın varsa hemen değiştir onu böyle. Yer değiştir.
Evet.
Onu çözün. Bir şey değişmez gibi.
Hı hı.
Peki son sözün ne olur mesela gençlere?
İlla karşımıza zorluklar çıkacak ama biz uçamıyorsak koşacağız. Koşamıyorsak yürüyeceğiz. Yürüyemiyorsak sürüneceğiz. Ama bir amaç doğrultusunda ilerlemeye her zaman devam edeceğiz.
Süper. Hadi bakalım. Sen onu başardığını düşünüyorsun.
Ben başardığımı düşünüyorum ama bu beni daha çok hedeflere yükseltmeli diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bu küçük bir başarı benim.
Hadi bakalım. Artık resmen Boğaziçi'ndesin.
Evet hocam.
Uzun bir yolculuk var. Yıllar sonra o zaman çok da güzel hikayelerle seni bir yerlerde görürüz biz de o zaman.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Güzel şeylerle gelmek isterim.
Peki. O zaman son bir imzamız var. Almak istediğimiz senden.
Evet.
Şu duvarda en uygun yere o imzamızı yapıştıralım.
Üste yapıştırayım ben hocam.
<laughs>
Kameraman.